Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Biliyorsunuz yurttayım. Sınavlarım bitti, artık her şeyim bitti. O yüzden tatile gidelim dedik kızlarla. Fatma ile bir arkadaşımız daha gelecek. 3 kişi tatile gitmeye karar verdik. O yüzden de bir sürü alışveriş yaptık. Kendimizi tutamadık. 4 günlüğüne gidiyoruz. Ama bilmiyorum bunları ne ara giyeceğiz. Öyle. Şimdi size bu yaptığım alışverişleri göstermek istedim. Beraber valizimi hazırlayalım. Artık başka bir videoda da tatil yolculuğuna çıkarız. İsterseniz başlayalım. Öncelikle muhtemelen saçımdan ne oldu diye soracaksınız. Dedim ki saçım çok yıkandıkça açılıyordu. Ben de mor şampuan kullanayım, biraz gri olsun dedim. Kullanırken biraz fazla beklettim sanırım. O yüzden uçları mor oldu. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum. Uçları mor. Buralar gri oldu. Çok açıldı. Bilmiyorum, biraz değişik oldu ama maşa yapınca yine biraz güzel durdu. Düz durunca daha kötü göründü aslında. Yıkandıkça geçer diye düşünüyorum. Yani sarı mı iyi bu mu iyi bilemedim ama öyle biraz kullanacağım böyle de. Kulaklık taktım. Umarım sesim gelir. Öncelikle H&M'den başlayalım. Burada bayağı bir indirim vardı. O yüzden gittikçe bir şeyler aldık. Hemen onları çıkartıyorum. Çok tatlı şeyler aldım. Şöyle bir bluz aldım. Fazlasıyla küçük görünüyor şu an ama hepsinin fiyatlarını da söyleyeceğim. S beden aldım ben. Aa, bunun fiyatı neden yırtılmış? Bunu 60 TL'ye almıştım. Evet, 120 liradan sanırım düşmüştü. 60 TL'ye aldım. Böyle yüksek bel pantolonla ya da kısa şortla güzel olur diye düşündüm. Orada giyerim. Daha sonra şöyle bir bluz aldım. Sarı. Aslında sarı rengini ben çok sevmem. Bana çok cırtlak geliyor. Kendime de yakıştırmıyorum. Ama gideceğimiz yerde daha aydınlık, böyle güzel durur diye düşündüm. Bir deneyim istedim. Bu da gayet tatlı bir şey böyle. Bunun bedeni bakıyorum hemen. İkisi aslında S beden alacaktım ama kalmamıştı. Bu da 80 liradan 35 liraya düşmüş. O yüzden aldım. Gayet tatlı bu da. Orada aslında biraz indirim beklemek gerekiyormuş. İndirimde çok daha uygun alıyorsunuz gerçekten. Şöyle hafif uzun kollu bir bluz aldım yine. Arkası da aynı şekilde şöyle. Bu da 36 beden. Bunun fiyatına bakıyorum. Bu da 129 liradan 50 liraya düşmüş. Yani 49.90 50 liraya düşmüş. Yani bayağı bir indirimden faydalandım. Bu da çok tatlı. Yine bu da bilmiyorum. Kısa şort da güzel olur diye düşündüm ama deneyeceğiz. Daha sonra bunu şöyle koyayım.
Bunda günlük yemeğe bir tane tişört aldım. Hoşuma gitti rengi falan. Gri tişörtüm de yoktu. Buna da bakıyorum hemen. Bunun önceki fiyatı yazmış. Sanırım indirimli değildi. Bu 40 liraya almışım. Bu da XS beden. Gayet güzel. Yine yüksek bel pantolonlarla güzel gider bence. Daha sonra çok tatlı bir elbise aldım. Hayır, etek aldım, onu göstereyim. Evet. Eteğimi Kolis'ten aldım. Şöyle göstereyim. Fatma ile aynı eteği aldık. Bu da XS beden. Orada indirim vardı. 80 liraymış. 49 liraya düşmüş. Hatta iki kişi alınca 45 liraya gibi bir fiyata düştü ikimize. %20 indirim gibi bir şey oldu. O yüzden bayağı uygun aldık. Bunun üzerine bir de beyaz bluz almıştım. O burada mı bilmiyorum ama bluz giyeceğim. Altta da hasır bir ayakkabı giymeyi düşünüyorum. Onu da şimdi size gösteririm. Daha sonra bunu geçen sene almıştım aslında bu eteği ama hiç giyemedim. Ve sanırım biraz bol oluyor. Zayıflamışım. O yüzden muhtemelen giyemem. Ama bir deneyeceğim. Şimdi favori elbisemi gösteriyorum size. İndirime girmesini çok bekledim ama girmedi. LC'den aldım. LC'de mi? Evet. LC'den 100 liraya aldım. Arkası falan da çok tatlı. Tam tatillik bence. Dışarıda giymelik. O yüzden çok beğendim. Yine Defacto'dan böyle bir tulum aldım. Rengi çok tatlı bence. Biraz kısa görünüyor ama boyum da kısa, o yüzden bir şey olmaz. Bunun fiyatına bakıyorum hemen. Yine 36 beden. 60 TL'ymiş bunun fiyatı da. Kumaş çok güzel ama bu sefer gerçekten kumaşlarına çok dikkat ederek aldım kıyafetleri. O yüzden çok güzel. Bu elbiseyi zaten geçen göstermiştim. Aslında tatil için almıştım ama net değildi o zaman gideceğimiz. O yüzden bahsetmedim. Tatilde giymeye bence kırmızı çok tatlı bir elbise. Bunu dediğim gibi Trendyol'dan aldım. 100 TL'ydi bu da. Yani alt kısma bilmiyorum linkleri bırakayım mı ya da siz merak ettiklerinizi sorarsanız yine aynı şekilde bırakabilirim. Hangisini merak ettiyseniz. Çoğunu zaten internetten aldığım için linkleri var. Daha sonra bunu Kayseri'den aldım. Hani tatile gideceğime karar verdiğimde. Bunu Arma Life diye bir mağazadan aldım. Kayseri Forum'dan belki giderseniz. Şöyle göstereyim. Burası da hafif böyle yırtmaçlı. Tam görünmüyor ama akşam yemeğe falan gidersek şık olabilir diye düşündüm. Ve çok ucuz aldım. Bunu da 40 liraya almışım. Daha sonra şöyle ikili bir kombin yaptım.
Bunu da yine geçen sene almıştım. Hiç giymedim. O yüzden üzerine şöyle bir bluz aldım. İşte Kayseri'den almıştım. Bunu da zaten göstermiştim. İkisini beraber giymeyi düşünüyorum. Biraz siyah ama bence güzel durabilir. Bir şapkam var. Ben bunu geçen sene tatile giderken almıştım. Geçen sene mi ondan önceki sene mi acaba? Hala da gayet kullanılır bence. İki tane de şöyle küçük şapkalarım var. Siyah ve krem rengi. Bunlar bence bir süre yeter bana. Geçen iki vlogda bahsetmiştim. Bir mağazaya girmiştik. Burada M1 Konya'da. Dediğim gibi oradan aldım. Gayet fiyatları iyiydi bence. Şunu aldım. Zaten denemeli o vlogda göstermiştim. Belki yine gösteririm. Bunu aldım. Bunun fiyatını söylüyorum hemen size. 20 TL'ye almışım. Çok iyi değil mi? Bu rengi çok sevdiğim için bence giyerim diye düşündüm. Sıfır kollu bu da. Bunu da 20 TL'ye almışım. Aynı mağazadan. Kot şort alsam mı bilemedim. Daha sonra neyse alayım dedim. Ve çok iyi denk geldi. Şöyle bir şort aldım. Direkt aslında kendi pantolonunuzu kesseniz de olur. Aynı mantık aslında. Bunu da nakit 40 liraya aldım. İndirim vardı. 40 liraya bence gayet iyi. Kendi pantolonu kesmeye değmez yani. Ha, bu H&M'den. Bunu yanlış poşete koymuşum. Bunu da aslında Fatma kendine almıştı ama SB'den gelmiş yanlışlıkla. O yüzden ben deneyeyim dedim. Benim de hoşuma gitti. Daha sonra tekrar M'sini sipariş etti. Bunu da ben aldım. Kumaşı gerçekten çok güzel. Ve fiyatı da çok çok ucuz. Burada yazıyor mu bilmiyorum ama 35 lira gibi bir fiyat aldık gerçekten indirimde. Tam sahile gitmelik bir elbise bence. Şuraları böyle açık. Akşam da giyilir gerçi ya. Şöyle bir göstereyim. Çok kibar. Dediğim gibi muhtemelen bunu sahile giderken giyeriz. Evet. Şimdi küçük parçalara geçelim. Bunları da hangi mağazadan aldım ya? Yine o M1'deki Madame Moss'tu sanırım. Öyle bir mağazadan aldım. Yani internetten almadığım için muhtemelen linkini bulamam. Şöyle küçük pijama takımı aldım. Pijama takımım yoktu. Şöyle ikili. Renkleri çok tatlı. Ve fiyatı da yine çok çok ucuzdu. Hemen bakıyorum. 35 TL'ye aldım ikisini takım olarak. Belki M de alsam olurmuş aslında. Biraz küçük gibi duruyor ama çok tatlı bence. Şunu aldım ama muhtemelen giymem ya. Çok beğenmedim sonradan. Yine bunu da sahile giderken giyerim diye düşündüm. Şöyle uzun bir elbise. Çok çok ucuzdu bu da. 25-30 lira gibi bir fiyatı vardı. Yani daha sonra da giyerim ya da işte sahilde giyerim diye aldım. Bilmiyorum, belki de giyerim. Şimdi en beğendiğim bluzu gösteriyorum size.
Şunun rengine bakın. Aslında bu Trendyol'da vardı takım halinde ama takım halinde almak istemedim ve pahalıydı. Çok güzel. Bu bence şortla çok güzel olur. Ve fiyatı da 50 TL. Yine bu Madame Moss'tan. Bence çok tatlı arkası da. Bunu kesinlikle giyerim. Daha sonra şöyle bir tişört aldım. Yani bunu orada giymek için almadım aslında ama belki giyerim. Böyle kısa bir tişört aldım. Biraz spor duruyor. Böyle hoşuma gitti. Bunu da yine oradan 30 TL'ye aldım. Ben bayağı uyguna şeyler almışım gördüğünüz gibi. Bu tişörtü de bir önceki videodan görmüşsünüzdür. Böyle tişörtleri çok beğeniyorum ve kumaşını çok beğendim. Bunu Trendyol'dan aldım. Yine bu da 35 lira gibi bir fiyatı vardı. Şimdi size çantamı göstereyim. Bu kadar güzel beklemiyordum gerçekten. Çok tatlı bir çanta sipariş ettim. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Küçücük. Ve ben böyle burası muhtemelen uzun olur falan diyordum ama boyutu gayet iyi oldu. Yine bunu elbiselerle falan giyerim. Bunu 59 liraya aldım. Yine Trendyol'dan aldım bunu da. Çok tatlı, çok beğendim. Tam benlik. Ben zaten küçük çanta kullandığım için güzel oldu. Yine böyle bir ayakkabı. Bunu da aslında Filo'dan beğenmiştim. Hasır terlik. Baktım çiçek sepetinde aynı ayakkabı daha uygun indirimde. 45 liraya aldım, evet. Ve ben bu kadar rahat beklemiyordum. Gerçekten çok rahat. Ben 36 numara aldım. Tam oldu. Yani kendi ayak numaranızda alın bence. 45 liraya bence çok uygun ve çok rahat böyle içi. Burası çok yumuşak. Ben sert bir şey bekliyordum. Gayet iyi. Belki linkini bulursam bırakırım. Bitmemişse belki indirimde ise şu an pahalanmış olabilir ama yine de bakın bence. Daha sonra A101'den miydi? Hayır yok. BİM'e gittim. Bir tane plaj havlusu aldım kendime. Kumaşı da çok güzel bence. Bunun fiyatını hatırlamıyorum gerçekten ama 25 lira falandır muhtemelen. Güzeldi. Bunu da bilmiyorum çok mu saçma oldu bunu almam ama bence kullanılır. Hasır gibi aslında. Hasır da değil. Değişik bir kumaşı var. Çok güzel ama. Hatta içinde yastığı da var. Şişiriyorsunuz. Direkt böyle çantaya atıp sahile gideceğim. Mantıklı. Daha sonra da kullanırım dediğim gibi. Bunu da yine 27 liraya falan almış. Şöyle bir elbise. Zaten bunu bir ara bir tatile gittiğimde kısa bir vlog çekmiştim. Şuraya bir yere bırakırım izlemediyseniz. Orada giymiştim ama bunu çok beğeniyorum. O yüzden niye tekrar giymeyeyim dedim. Muhtemelen giyerim, o yüzden onu da aldım yanıma. Sonra şu gözlüğü zaten bunu da önceden tatile gitmeden önce almıştım ama şu an kırdım. Arkadaşlar gözlüğüm kırıldı.
Ya resmen bana yeni bir masraf doğdu şu an. Tatile gitmeden bir daha gözlük alacağım. Ya ben bunu çok beğeniyordum. Fatma. <laughs> Gözlüğüm kırıldı ya.
<gasps> Ne yaptın sen?
Kaçıyordum ya. Çok sert ya bu.
Kanki ya.
Yeni bir masraf yükleniyor. Ya.
O.
Yapışmaz mı? <laughs>
<laughs> Kanki bir Japon yapıştırıcısı alalım.
Neyse artık gözlüğüm yok arkadaşlar. Bunu iptal edelim. Tek tek mi taksak şöyle? Korsan gibi.
Ya bunu yapıştırma ihtimalimiz yok mu ya?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Öyle daha havalı oldun.
Bence çok mantıklı. Bilmiyorum ki, sanmıyorum ya. Neyse ben devam edeyim alışveriş şeylerine. Bunu da yine BİM'den aldım.
Yok, yapıştırırsın bunu ya.
Ama keşke, öyle mi?
Aynen.
Keşke bunu gratisten alsaymışım. Daha uygun ve yani uygun değil. Bunu 13 liraya aldım. Orada 15-16 liraya çok daha boyutu büyük varmış. Ben onu görmemiştim. Çünkü çok küçük yani, bilmiyorum. Gerçi 4 güne yeter ama mesela şuna ne koyabilirim? Mor şampuan koyabilirim gerçi. Bunu birazdan beraber doldururuz zaten valize yerleştirirken. Böyle bir makyaj çantası aldım. Belki sahile giderken yine güneş kremini falan koyarım diye düşündüm. Daha sonra bunu da yine 6-7 liraya falan aldım. Yani çok uygundu. Bunu da yine BİM'den aldım. Evet. Ne kadar aldım? 12 liraya falan almıştım. Bence çok güzel böyle saçın arkasına. Güzel olur. Böyle bol bir takı istiyordum. Ya böyle hani beyaz tişört giyersem üstüne kullanırım diye düşündüm. Bunu buldum. Şu an düzeltemiyorum sanırım. Yani şurası 3 kat. Şöyle, hatta bir önceki videoda yine bunun alışverişini göstermiştim. Bunu da 30 liraya aldım. Biraz arkası çok geniş görünüyor ama sıkılayacağız artık, bir şey yapacağız. Bunu da orada kombinlerim bence bir şeylerle. Gratis'ten indirim vardı. 15 liraya aldım bunu. Gliss'in anında bakım, koruyucu saç bakım kremi diyor. Güneş sonrası yıpranmış saçlar diyor. Bir de saç rengini koruyormuş. Belki denize girdikten sonra bilmiyorum bone mi taksam, çünkü saçını yıpratabilir dedi kuaför. Bone takmazsam bunu kullanırım. Yine dışarı çıkarken de kullanırım. Çünkü saç rengini koruyormuş. Hoşuma gitti. Kullandım zaten. Canlı da gösteriyor. Birkaç kez kullandım. O yüzden beğendim. Daha sonra da şu güneş kremlerimi götüreceğim yanımda. 30 faktör bu. Bunu geçen sene almıştım ama çok kullanmadım. Bunu geçen göstermiştim Nivea'nın. İndirimde aldım yine. Bu da Arifol. Bunun da kokusu falan çok hoşuma gidiyor. 50 faktör. Yani kullanırım diye düşündüm.
Nasıl? <laughs> Neyse. Şimdi hemen valize yerleştirelim. Daha sonra işimiz bitsin artık gerçekten. Çünkü çok fazla şey var. Bunları koyalım. Şimdi bunları yerleştirelim beraber. Ben şu şampuanı direkt buna geçirmeyi düşünüyorum. Böyle bir huni gibi bir şey var. Sanırım buradan dökeceğiz ama duş jelini öyle yapayım. Bunu direkt sıkacağım yani şöyle. Bence yeterli. Zaten o kadar da bitmez diye düşünüyorum ya. Şurada kilidi var. Çıkardığınızda kullanabiliyorsunuz. O yüzden bayağı da sağlam aslında. Buna da duş jelini koyayım bence. Burada huniye dökeyim en iyisi. Şöyle. Nivea'nın şu duş jelini kullanıyorum. Direkt döksem daha mantıklıymış yani. Gerçekten sistemi beğenmedim. Baksana çok yavaş gidiyor. Biz direkt döküyorum böyle. Bunun kapağı böyle farklıymış. Güzel aslında, beğendim. Mor şampuan zaten buna koymuştum. O yüzden sığıyor mu? Evet sığıyor. Direkt böyle koyarım. Bu zaten kilitli. Bunu da böyle koyuyorum. Bunu doldurduk. Bu olmazsa saçlarım gerçekten çok kötü olur. Bunu alacağım artık. Küçücük zaten çok etkili bir krem. O yüzden yumuşacık yapar. Direkt şöyle alıyorum. Bayağı da geldi. Saç kremini de koydum. Tamamdır. Şimdi çoğu şeyi koydum. Elbiseleri de en son katlayayım. Sonra da artık işimiz bitsin. Direkt şöyle koyuyorum çok da bozulmasın. Etiketlerini de herhalde artık orada çıkarırım. Çünkü şu an hepsinde etiket var. Yanıma bir makas alsam iyi olur. Şöyle çok karışmaması için düz koyacağım.
Bu elbiseyi zaten katlamışım. Bunu da giyerim bence orada akşam falan. Çantama koyayım. Bunu muhtemelen dış tarafa koyarım. Ayakkabılarımı poşete geçirdim. Zaten hiç kullanılmadığı için bunları da direkt buraya koyuyorum. Bunu ben de dış tarafa koyayım. Bu şapkalar. Bunu da koyayım. Evet, güneş kremleri var. Onları da muhtemelen biraz da başka bir kutuya koyar. Onları da yerleştiririm. Onun dışında da makyaj malzemelerim var. Birkaç tane kıyafetim, spor ayakkabım var. Onları da yerleştiririm. Daha sonra da artık tatile başlarız. Videoyu burada kapatayım. Ne kadar oldu bilmiyorum ama tatilde zaten ayrı bir vlog çekmeyi düşünüyorum. O zaman orada görüşürüz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.